Herkese selamlar, ben Mustafa. Bu videoda sizlere tip 1 sanallaştırma olarak tanımlanmış Proxmox Virtual Environment'ın tanıtımını gerçekleştireceğim. Proxmox Virtual Environment nasıl kurulur? Proxmox Virtual Environment'ı kurduktan sonra yapmanız gereken ayarlar nedir? Bunları beraber inceliyor olacağız. Şimdi ilk öncelikle tip 1 ve tip 2 sanallaştırma dediğimiz şeyler nelerdir? Biraz bunlara değinmek istiyorum. Tip 1 hipervizör, yani sanallaştırmalar aslında donanım üzerinde doğrudan çalışan ve sanal makineleri bizim yönetmemize imkan tanıyan yazılımlardır. Bunlar doğrudan arada bir işletim sistemi katmanı olmadan çalıştığı donanım kaynaklarına eriştiği için tip 1 olarak adlandırılıyorlar. Bu kategoriye örnek olarak verilmesi gerekenler VMware'in ESXi adındaki çözümü, Microsoft'un Hyper-V çözümü, Xen adında bir çözüm daha var ve ek olarak Proxmox'ın da aslında kullanmış olduğu KVM dediğimiz teknoloji var. Bunlar tip 1 sanallaştırma kategorisine giren çözümler. Bir de tip 2 sanallaştırma dediğimiz, yani işletim sistemlerinin üzerine kurulu olan sanallaştırma yöntemleri var. Bunlar da doğrudan bir işletim sisteminin üzerinde çalışmakta, işletim sisteminin üzerine kurulmuş olan belirli başlı interruptlarla, belirli başlı entegrasyonlarla beraber sanallaştırma işlemini gerçekleştiren yazılımlar. Bu kategoriye örnek olarak da VMware'in Workstation adı verilen ürünü, Oracle'ın VirtualBox adı verilen ürünü ve macOS tarafında da Parallels Desktop dediğimiz ürün örnek olarak verilebilir. Bizim buradaki Proxmox'ımız Debian tabanlı bir dağıtım aslında. Bu Debian tabanlı dağıtım bize KVM ve LXC desteğini bir UI ile beraber, kolay yönetimle beraber, belirli başlı ön ayarlarla beraber kolaylıkla yapmamızı sağlıyor aslında. Gelin şimdi bu işletim sistemi nasıl kurulur? Bu işletim sistemini kurduktan sonra hangi ayarları yapmanız gerekiyor? Bunları beraber inceleyelim. Evet, ekranda görmüş olduğunuz gibi Proxmox'ın şu anda kurulum ekranı var. Ben grafik arayüzüyle beraber kurulum gerçekleştireceğimi söylüyorum. Bu da kendi gerekli yüklemelerini gerçekleştiriyor. Burada zaten sanal bir ağda oluşturduğu için o aldığı IP'ler ve benzeri durumlar tamamen benim NAT IP'm olacak. Bu normal internetteki bir ya da modemindeki bir cihaza tekabül etmeyecek. Fakat yine bu kurulumu gerçekleştirip sanal makine olarak Proxmox'ı kullanmak isterseniz bridge konfigürasyonlarını yapıp sanki bunun içindeki yazılımlar doğrudan internete çıkıyormuş, yani doğrudan modeminizden IP almış gibi de bunu yönetimini sağlayabilirsiniz. Burada okudum, onayladım, her şeyimi alabilirsiniz kontrolünü yaptıktan sonra Proxmox Installer'ın otomatik bir şekilde disk ayarlarını yaptığını, istiyorsanız da bunun ayarlarını tekrar düzenleyebileceğinizi vesaire söylüyor. Fakat bizim böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Ben burada ileri diyorum. Burada İstanbul'u seçelim. Tarih olarak koymadılar tabii ki. Ben de İstanbul'u gördüm mü göremedim.
Tamam, keyboard layout olarak burayı seçtik. Burada da ülke olarak da Türkiye'yi seçtik. Bu niye tekrar değişti? Evet. Tamam. Burada bir tane şifre seçmenizi istiyor. Ben oldukça basit, çok da önemli olmayan bir şifre seçiyorum. Mail@özmendev diyorum buraya da. Çok önemli değil buradaki mail adresinin doğru olması. Bakın benim zaten Virta yönetimin interface'ini gördü. Benim makinemin hostname'inin ne olacağını yazdı. Makinemin alacağı IP adresi. Bunun dışında gateway ve DNS server olarak hangilerini kullandığını gösteriyor. Ne diyor? Valid name değil diyor. Ben şimdilik buraya da Özmen Dev olarak ilerliyorum. Mail@özmendev benim adresim olacak vesaire vesaire diyor. Tamam diyorum, install. Kurulum işlemleri bittikten sonra makine bir kere yeniden başlayacak. Benim az önce girmiş olduğum şifreyle beraber makinenin loginini gerçekleştireceğim. Makinede login olduktan sonra bu makinenin IP'si ile beraber doğrudan bunun ön yüz web arayüzü ile beraber yönetimini sağlayacağız. Zaten bir yandan da Web Based Administration sekmesi açıldı ekranda. Burada da JavaScript ile yazılmış bir UI'lara sahip olduğunu, bu Web Based konsol üzerinden yönetimi kolaylıkla sağlayabildiğinizi vesaire gösteriyor. Hadi kurulum tamamlansın, videomuza devam edelim. Bakın kurulum tamamlandı. Ekranda bu IP adresi üzerinden benim UI'me erişebilirsiniz dedi. Fakat bunu dedikten sonra da yeniden başladı. Çok önemli değil. Ben buradan tekrar bu boot'u alıyorum. Şu anda bakın display service aktif değil dedi. Fakat geliyor. Bilgisayarım şu anda açılıyor. Özmen login istedi. Ben burada ne demiştim? Root kullanıcısı, şifre olarak da girmiş olduğum şifreyi girdim ve root kullanıcısı olarak bağlandım. Bakın hemen üst kısımda dedi ki 192, 168, 120, 233 adresine gidersen benim UI'ma erişebilirsin. Belirtmiş olduğu bu adrese gittim. Bakın şu anda SSL ile alakalı bir hatası var. Çok önemli değil. Ben bu SSL hatasını şimdilik geçiyorum. Burada benim username kısmına username'i girmem. Sonrasında da login için oluşturmuş olduğum şifreyi girmem gerekiyor. Bakın benim şu anda valid bir subscription'ın olmadığına dair, yani benim şu anda ücret ödeyip de bunu kullanmadığıma dair bir uyarı veriyor. Bunu kapatabiliyoruz. Zaten birazdan nasıl kapatılacağını da gösteriyor olacağım. Şimdi buradan UI'yi bir incelemeye çalışalım. Bakın sol tarafta Data Center sekmesi var. Sol taraftaki Data Center sekmesinde benim şu anda kurmuş olduğum sanal makinenin kendisi, yani Özmen adı verilen makina yer alıyor. Bu Özmen makinasının içerisinde 20 GB'lık bir storage var. Bu 20 GB'lık storage'ı da belli bir kısmına zaten kendisi kurulumunu gerçekleştirmiş. Belli bir kısmında local LVM olarak adlandırıp farklı bir bölümlendirme yapmış. Bir tanesi 7.28, bir tanesi 9.18. Çok önemli değil. Ben burada zaten kullanım değil kurulumu göstereceğim, UI'yi göstereceğim.
Tamam. Şimdi bakın, burada summary yani özet sekmesi var. Bu özet sekmesinde benim serverımdaki load average'ım ne durumda? Benim memory usage'ım ne durumda? Benim CPU usage'ım ne durumda gibi konuları görüntüleyebiliyorum. Makinem ne kadar uzun süredir açık, bunu görüntüleyebiliyorum. Şu anda CPU olarak ne kullandığımı, iki soketlik mesela i5 12400'ün iki soketini geçtiğini, burada Legacy BIOS kullandığımı ve benzeri özellikleri görüntüleyebiliyorum. Notlarımı alabiliyorum. Buradan istediğim şekilde ABC ya da işte Markdown destekli bir şekilde log not tutabiliyorum. Markdown desteğiyle beraber bakın bu şekilde bu notlar gösteriliyor. Daha sonrasında shell sekmesi üzerinden, UI üzerinden yine benim yapmak istediğim herhangi bir işlem gerçekleştirilebiliyor. Bunların dışında sistem sekmesinden network ayarlarını yapabiliyorum. Bakın, bir Linux bridge kullanıyorum diyor. Burada aldığım adres budur diyor. Bu adres üzerinden erişim sağlayabiliyorum diyor. Sertifikalarımı yönetebiliyorum. Benim şu anda Proxmox'ımın az önce hata aldım biliyorsunuz sertifika ile alakalı. Bu sertifika sorunlarını çözmek için buradan sertifika upload edebiliyorum. Sertifikaları düzenleyebiliyorum. Buradan DNS serverlarını ayarlayabiliyorum. Host ayarlarını yapabiliyorum. Option sekmesinden MAC adresle Start on Boot Delay ile ilgili ayarlarını yapabiliyorum. Zamanlama ile alakalı ayarları yapabiliyorum. Update'leri gerçekleştirebiliyorum veya update'lerin de yanında burada bunun hangi repoları kullanacağının kaydını yapabiliyorum. Mesela bakın, 3 tane baz olarak Debian reposu kullanıyor. Bunların yanında bir tane Proxmox reposu var. Bir tane daha Proxmox Enterprise reposu var. Enterprise reposundan özellikleri çekmek için bir satın alma yapmanız gerekiyor. Bunun dışında sadece ücretsiz repo bu repo. Bu repoyu kullanarak hayatınızda devam edebiliyorsunuz. Burada firewall'un configleriyle oynayabiliyorsunuz. İstediğiniz portun kapatılması, istediğiniz portun açılmasıyla alakalı ayarlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve diskinizle alakalı gözlemlerinizi burada yapabiliyorsunuz. Diskinizin directory yapısını inceleyebiliyorsunuz. Burada yine CEP ile alakalı birkaç tane ayar yapabiliyorsunuz. Burada replikasyon konfigürasyonlarını yapabiliyorsunuz. Eğer iki node'lu bir Proxmox sunucunuz varsa bunların birbirine replike bir şekilde çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu replikasyonla beraber yedeklerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun dışında da ücret ödeyip ya da mevcut ödediğiniz bir ücret varsa da buradan subscription key'inizi girip az önce aldığımız uyarıya benzer uyarılardan kurtulmak ve güncel repo üzerinden destek almak mümkün.
Ya da buradaki mevcut subscription'ları da silebiliyormuşsunuz. Buradan sistem raporlarını görüntüleyebiliyorsunuz diyeceğim ama bu valid bir subscription olmadığı için şu anda bunu da görüntülemeye izin vermiyor diyecektim. Sadece uyarı vermiş. Güzel. Görüntülememe izin verdi. Burada sisteminiz açılırken rapor cinsinden ne düştüyse bunların hepsini takip edebiliyorsunuz. Güzel. UI'nin bize sunduğu imkanlar bu şekilde. Peki ben container ya da VM kurulumunu nasıl gerçekleştireceğim? Container, LXC container. Bakın burada Create LXC Container'a geldiğinizde sizin hangi node üzerinde, hangi şifreyle beraber, hangi kaynak üzerinden bu işlemi yapabileceğinizi seçtiriyor. Ben burada template sekmesine geldiğimde bakın template şu anda boş. Herhangi bir template seçmem mümkün değil. Ben template'leri nereden kuracağım? Yani buna kurabileceğim şeyleri nereden atayacağım? Şimdi bunu atamak için şuraya gelmem gerekiyor. Burada bakın container template sekmesi var. Burada upload edebiliyorsunuz. URL'den çekebiliyorsunuz ya da templates dediğinizde belirli başlı template'leri görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın benim burada listeleyebildiğim kadarıyla Debian 12'nin LXC container'ı var. Alma Linux'un LXC container'ı var. Ubuntu 23.10, 23.04'ün LXC container'ları var. Debian'ın LXC container'ı var. Yani burada görmüş olduğunuz gibi birden fazla container'ı ücretsiz bir şekilde indirmenize izin veriyor. Mesela buradan örnek olarak şu anda 20.04'ün LXC container'ını indirmesini söyleyeceğim. 204 MB'lık bir boyutu varmış. Bu LXC container indikten sonra videoya devam edeceğim. Bakın şu anda indirme işlemi gerçekleşti. Benim container imajım buraya geldi. Ben bu imajın kurulumunu nasıl gerçekleştireceğim? Buradan Create Container'a geldiğimde artık Resource Pool üzerinden seçim yine yapamıyorum. Buradan şifremi gireceğim. Yine belirlemiş olduğum bir şifre var. Bu şifreyi girdikten sonra bir de onaylayacağım. Template sekmesine geldiğimde artık template'in altında Ubuntu 20.04'ü görüntüleyebiliyorum. Bunun ne kadarlık bir disk harcayacağını seçebiliyorum. Bu diske ne kadar core vereceğimi, buna ne kadar memory vereceğimi seçiyorum. Bunun neye attach olacağını ve nasıl IP alacağını seçiyorum. DNS ile alakalı konfigürasyonlarını yapabiliyorum ve finish dediğimde artık bu LXC container'dan benim için 100 numaralı container oluşturuldu. Bakın arka tarafta burada da task'ın OK olduğu yazdı. Şu anda bu container başlatılmadı. Ben bu containeri başlat diyorum. Başlamasını bekliyorum şu anda.
Bakın, uptime'ı 5 saniye. 5 saniye önce bu konteyner başlatıldı. Bakın, konsol sekmesine geldiğimde UI üzerinden basit bir şekilde benim login olmam mümkün. Yine root ve şifrem aracılığıyla login işlemimi gerçekleştirdim. Burada artık işletim sisteminin içerisinde kurmuş olduğum KVM'le Proxmox'ı, Proxmox'ın içindeki KVM'le de tekrar bir Ubuntu container'ı sanallaştırıp kullanabilir hale geldim. Sizin evinizde atıl duran bir bilgisayara ya da şu anda bozulmak üzere olan, can veren, monitörü kırılmış ve benzeri işlemlerden geçmiş, hayatı kararmış bilgisayarlarınıza Proxmox kurulumu gerçekleştirip evinizde sanal makine merkezi yapabilirsiniz. UI aracılığıyla gidip de bu sanal makinalarınızı herhangi bir bilgisayar üzerinden yönetebilir. Bunlar üzerinde deneyler ya da çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Videoda linkini vereceğim bu site üzerinde Proxmox Virtual Environment'ınızla alakalı birden çok, yaklaşık 186 tane kadar script mevcut. Bu scriptlerin tamamı Proxmox'ınızdaki LXC'lerin çeşitliliği, Proxmox'ınızda yapabileceğiniz home otomasyon kurulumları ile alakalı, MQTT protokolleri ile alakalı ya da dosya sistemi görüntüleme ile alakalı konteynerlar, VS Code Server kurulumu ile alakalı scriptler ya da dokümanlar, notlar, AdBlock DNS kurulumları ile alakalı işler, Pi-hole'un LXC'si gibi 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 otomatikleştirilmiş süreçleri içeriyor. Bizim için önemli olan burada aslında bunlar değil. Bizim Proxmox VE Tools sekmesinde bakın, Proxmox VE Post Install adı verilen bir script var. Bu script'i alıp çalıştırmamız gerekiyor. Bu script bize şu kolaylığı sağlayacak. Bu script'i çalıştırdığımızda bize bir ekran açılacak ve bu ekran post install süreçlerini yönetip yönetmememizle alakalı bize soru soracak. Benim diyor source'ları denetlememi istiyor musun? Bunu otomatik olarak değiştirmemi istiyor musun? Bununla alakalı işlemlerin tamamını otomatik neyi cevap veriyorsa bunları aslında şu anda okeyliyorum. High availability bizim şu anda önemli olan bir şey değil. Update işlemi gerçekleştireyim mi? Bunu soruyor. Reboot işlemi gerçekleştireyim mi? Bunu soruyor. Bu işlemlerin tamamını gerçekleştirdikten sonra hem Proxmox'ınız üzerinde çıkan bizden satın alım gerçekleştirin uyarı pop-up'ından kurtuluyorsunuz. Hem de aslında birkaç enable ve disable edilmiş özellikle beraber Proxmox'ınız daha temiz, daha düzenli bir hal alıyor.
Şu anda ekranda görmüş olduğunuz konsol komutuyla beraber aslında benim şu anda Proxmox'ımdaki repoların update'i, template repolarının update işlemi gerçekleşti. Bunu nereden anlıyorum? Bunu burada gelip tekrar tıkladığımda Data Center sekmesine, Özmen sekmesine bir daha tıklıyorum. Local'i seçiyorum. Bakın, Container Template sekmesine geldim. Bakın, burada Templates'e tıkladığımda artık Turnkey'e ait olan diğer konteynerların da tamamını listeleyebiliyorum. Bu konteynerlar basit bir kurulumla beraber Laravel ayağa kaldırmanıza, BookStack programını ayağa kaldırmanıza, Suite CRM, Drupal, DokuWiki, CouchDB, ASP.NET Core gibi birçok işlemi kolaylıkla LXC Container üzerinden sağlamanıza olanak tanıyan LXC konteynerlar aslında. Bunlar da artık hazır bir şekilde Proxmox'ınızdan indirilebilir ve çalıştırılabilir hal alıyor bu komutun çalıştırılmasıyla beraber. Benden bu videoluk bu kadar. Bu videoda hem Proxmox'ın kurulumunu gerçekleştirdik, hem Proxmox üzerinden container kaldırma işlemini gerçekleştirdik, hem de Turnkey imajlarını bu Proxmox'a nasıl getirebileceğimizi inceledik. Bunun dışında subscription ile alakalı uyarıları Proxmox'ımızdan kaldıran script'i çalıştırdık ve artık her web browser üzerinden eriştiğimizde bizi takip etmeye dair uyarılar karşılamaz hale geldi. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.